Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la misale leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hel etâ alel insâni hînun mined-dehri lem yekun şey'en mezkûrâ. İnnâ halaknel insâne min nutfetin emşâc. Nebtelihi fecealnâhu semî'an basîrâ. İnnâ hedeynâhu's-sebîle immâ şâkiran ve immâ kefûrâ. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Değerli müminler, yaptığımız her şeyi düşünerek yaptığımız zaman karşılığını farklı görürüz. Düşünerek hayır işlemişsek, gönlümüzün ferahladığını ve hayra karşı aşkımızın, muhabbetimizin, meylimizin arttığını görürüz. Düşünerek günah işlemişsek, günahın neticesini de düşünür, pişmanlığımız artar. Aman bir daha yönelmeyelim deriz. Düşüncenin, düşünmenin bize sağladığı yarar. Onun için Allah Celle Celaluhu Kur'an'da hep düşünesiniz diye bu kitabı size indirdik. Bunun ayetlerini düşünün, bunun içeriğini düşünün ki faaliyetleriniz hep düşünerek yerine getirilmiş veya icra edilmiş olsun. Şimdi düşünelim. Aile ortamında huzurlu olan kişi iş ortamında huzurludur. Ailesiyle iyi geçinen işinde muvaffak olur, ruhu zinde olur, stresten uzak yaşar. İnsanlarla münasebeti çok daha ılık, çok daha sevecen olur. Allah korusun, ailesi içerisinde huzurlu olamayan insan, Kendisi huzurlu olmadığı, olamadığı gibi aile ortamındaki fertler de hep huzursuzdurlar. İş hayatında çevresindekilere küs olan bir insan hem çevresindekileri huzursuz eder hem kendisi huzursuz yaşar. Dairede memur öyle. Peki camide cemaat de öyle. İmamla aralarında sürtüşme geçmişse imam da huzursuz olur, cemaat de huzursuz olur. Arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu bizim yüzümüzü kendisine dönmemizi istiyor aslında. Fakat çok değerli yarattığı için bizi bir de serbest bırakıyor. İşte okuduğum ayetlerde insanlar hiçbir şeyken ama çok şey oldular. Yapışkan bir şeyken insan oldular, çıktılar. Bu bizim kudretimiz dahilinde değil ki. Bizim yüzümüzün çirkinliği ya da güzelliği bizim kalemimizden, bizim fabrikamızdan çıkmış bir şey değil. Fakat bize ait olmayan şeylerden Allah-u Zülcelal'e de hesap vermeyeceğiz. İnsanlar birbirlerini değerlendirirlerken onların yüzlerine, onların bir takım coğrafi yapılarına, fizik yapılarına bakarak değer vermekten ziyade onların yüzlerinin güleç olup olmadığına bakmalılar. Çünkü fırça bizim elimizden çıkmış değil, boya bizim boyamız değil. Onu boyayan, fırçalayan ayrı. Fakat yüzümüzü irademizle güleç tutabiliriz. Müslüman bizim yüzümüze baktığı zaman içine bir ferahlık doğmalıdır. Biz dilimizle güzel söz söyleyebiliriz, çirkin söz de söyleyebiliriz. Onun için Allah Celle Celaluhu hiçbir şey olmayan bu insana biz kulak verdik, göz verdik, el ayak verdik diyor. Biz verdik bunları. Ama kullanımını insana verdik. Gözlerini düzgün kullan. Bakışlarımız insanları rahatsız etmemeli. İşittiğimiz şeyler düzgün şeyler olmalı. Hiçbir zaman bizi çileden çıkarıcı, tahrik edici, öfkelendirici, hatta şehevi duygularımızı tahrik edici olmamalıdır dinlediğimiz şeyler. Bu kulağı kullanalım diye Allah bize takmış benliğimize, sorumluluk içeren o benlik. Dilimiz bizim icadımız değil. Ama Allah Celle Celaluhu düzgün şeyde konuşursunuz, eğri şeyler de konuşursunuz. Ama bizden razı olacağı şeyin düzgün şey konuşmamızı istemesidir. Çünkü dünyada işte Allah Zülcelal inna hedeynâhü's sebile. Sizi biz böyle mükemmel yarattıktan sonra yolu gösterdik. Hedeynâhü's sebile, sizi bir yola soktuk, yani bir yola yönlendirdik, yolu gösterdik. İmma şakiran, Ya böyle şükreden, teşekkür eden, kulluğu anlayan kişilerden olursunuz ve imma kefura yahut da nankörlerden olursunuz. Allah'ımızın bize tanıdığı hürriyete bakın. Tercihi bize bırakıyor. Öyleyse biz neyiz, kimiz? Biz fiziki yapımızdan, coğrafi yapımızdan sorguya çekilecek varlıklar değiliz. Ama biz eylemlerimizden, fiillerimizden, icraatımızdan sorguya çekileceğiz. Ürettiklerimizden sorguya çekileceğiz. Lokman Aleyhisselam'ı bilmeyen yok. Lokman suresi var Kur'an-ı Kerim'de. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Lokman'a biz hikmet verdik, Allah'a bol bol şükretsin diye. Bakın birisi gelmiş Lokman Aleyhisselam karşısına. Önce tabii Lokman Aleyhisselam nasılmış? Coğrafyası bozukmuş. Burnu çok uzun. Kaşları böyle çok gür. Göz çukurları çok çökük. Yanakları çok çıkık. Böyle bir de simsiyah. Simsiyah. Adam karşısında öyle bakıyormuş, tedirgin tedirgin bakıyormuş. Lokman Aleyhisselam demiş ki, rahatsız oldun demiş ya. Beni seyrediyorsun ama rahatsızsın, rahatsız oldun. Adam gene biraz kıpırdanmış. Bak demiş, yüzümün fırçası benim elimde değil, ben boyamadım demiş. Bu siyah boyayı ben boyamadım. İkincisi, coğrafi yapım da benim elimde değil. Fakat ben reçete yazıyorum. Lokman Hekim deriz ya, ben reçete yazıyorum insanlara. Benim yazdığım reçetelerde bir sakatlık var mı? Ben insanlara hikmetli şeyler söylüyorum. Düzgün olmalarını istiyorum ve mümkün olduğu kadar insanları iyiye, düzgün şeylere yönlendiriyorum. Benim yönlendirmemde, benim tavsiyelerimde bir yanlışlık var mı? Aman efendim. İşte demiş, biz eylemlerimizden, icraatımızda sorguya çekileceğiz. Yüzümüzden, kaşımızdan, gözümüzden sorguya çekilmeyeceğiz. O gözü nasıl kullandık, o dili nasıl kullandık, bunlardan, o eli nasıl kullandık, bunlardan sorulacağız demiş. Adamcağız Lokman Hekim'in müridi olmuş. Lokman Hekim'in müridi olmuş sonra, yani talebesi olmuş. Talebesi olmuş. Onun için arkadaşlar benim sık sık söylediğim, üzerinde durduğum şey, bizim eylemlerimiz çok önemli. Biz Allah'ımızın değerli varlıklarız. Güzel yaratmış. Öyleyse kendimizi önce güzel görmeliyiz. Kendimizi güzel görünce kendini nasıl görüyorsan karşındakini de öyle gör buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Karşımızdakini de güzel görmeliyiz. Peki insanlar güzel şeyleri bozmak isterler mi? Çocuk değiliz ki biz. Çocukken bozar. Güzel oyuncak getirirsiniz. Oyuncağını merakıyla bozar. Ama insanlar güzeli koruma durumundalar. Güzelliğin kaybolmamasını isterler. Güzelliğin gitmemesini isterler. Hepimiz birbirimizin güzelliğini idrak ederek birbirimizin kalbini bozmamaya, kalbini kırmama, yıkmama, gönül yıkmama gayret edelim inşallah. Cenab-ı Hakk'a yöneldiğimizde veya ona döndüğümüzde bu güzelliklerimizi mümkün olduğu kadar korumuş olarak Allah'ımızın karşısına çıkarız inşallah. Teşekkür ederim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.